ALES 2022 birinci sınavda çıkmış olan sözel mantık sorusunu sizlerle beraber çözelim şimdi. Evet, şöyle bir soru gelmişti. Bir müzik kursunda İlyas, Jale, Kemal, Lemi, Mine, Nida ve Özge adlı öğrenciler cumartesi ve pazar günleri bağlama, gitar ve ut enstrümanları üzerine eğitim almaktadır. Öğrencilerin eğitim aldıkları enstrümanlara ve kurs günlerine ilişkin kimi bilgiler şu şekildedir. Evet, baktığımızda arkadaşlar bazı kişiler var. Bunlar cumartesi ve pazar günleri bir kursa yazılacaklar. Gitar, bağlama ve ut kurslarına yazılacaklardır. Bunun eğitimini alacaklardır. Bunlarla ilgili bizlere bilgiler verilmiş. Her bir öğrenci sadece bir gün ve bir enstrüman üzerine eğitim almaktadır. Gitar eğitimi alan toplam 3, bağlama eğitimi alan toplam 2 kişi bulunmaktadır. Pazar günü eğitim alan öğrenci sayısı 4'tür. Jale ve Mine aynı gün farklı enstrümanlar üzerine eğitim almaktadır. Kemal ve Nida farklı günlerde aynı enstrüman üzerine eğitim almaktadır. Özge ve Jale aynı gün gitar eğitimi almaktadır. Lemi cumartesi günü bağlama eğitimi almaktadır. Şimdi soruya baktığımızda arkadaşlar burada günler var. Cumartesi ve pazar günleri eğitim aldıklarını görebiliyorum. Bir de eğitim aldıkları enstrümanlar var. Bağlama, gitar ve ut şeklinde. Şimdi bizler şunu biliyoruz arkadaşlar. Bir, kontenjanı verilen ne ise onlarla genel çerçeve oluşturacağım. Yalnız baktığımda gitar eğitimi alan, bakın şurada gitar eğitimi alan toplam 3 öğrenci var diyor. Bağlama eğitimi alan 2 kişi bulunmaktadır diyor. Bir, burada kontenjan verilmiş arkadaşlar. Bir de nerede? Bir alt satıra baktığınızda Cuma günü eğitim alan öğrenci sayısı 4'tür. Günlerin de kontenjanı var. O zaman arkadaşlar günleri belirteceğim. Onun dışında eğitim aldığı enstrümanları da belirteceğim. Bunların kontenjanlarını gösterdikten sonra tablom oluşacaktır ve oluşan tabloya göre sorularımızı çözeceğiz. Kontenjanı verilen şey neyse onlarla genel çerçeve oluşturulur. Hemen şöyle yapıyoruz. Cumartesi ve pazar günleri eğitim almışlardır. Peki neyin eğitimini alıyorlar? Tabii ki gitar, bağlama ve ut eğitimi alıyorlar. Şimdi bunları gördükten sonra ne yapacağız arkadaşlar? Böyle ayıracağız. Bunu ayırdıktan sonra ise bunların kontenjanlarını belirteceğiz. Yalnız burada kontenjanlı sorularda dikkat etmemiz gereken olay şu. Sayımız nedir? Şimdi kişileri yazacağıma göre kişilerin sayısı önemli benim için. İlyas, Jale, Kemal, Lemi, Mine, Nida ve Özge. Kaç kişiler? 7 kişiler arkadaşlar. O zaman 7 kontenjanım olması gerekiyor 7 kişi ise.
Bu 7'yi paylaştıracağız. Şimdi bakın ne diyor? Her bir öğrenci sadece bir gün ve bir enstrüman üzerine eğitim almaktadır. Bu bir. İkincisi, git bunu okuduk. Birer defa yazacakmışım ve bir yere yazacakmışım. Bunu anlıyorum. 2. Gitar eğitimi alan toplam 3. Gitara kaç kontenjanı veriyoruz arkadaşlar? 3. Gitar eğitimi alan toplam 3. Bağlama eğitimi alan 2 diyor. Peki kaç kişilerdi arkadaşlar? 7 kişilerdi. Şimdi gitara 3, bağlamaya 2 yazarsam ut kaç kişi olur? Kaç kişi kalır uda yani? 3, 5, 7'ye tamamlayacağım. 2. O zaman udun 2 kontenjanı vardır. Bunu da unutmayalım. Bunu tamamladık. Devam ediyoruz. Bu bilgiyi de ekledik. Pazar günü eğitim alan öğrenci sayısı 4'tür. Hemen pazara 4 yazdım. Peki cumartesiye kaç kalır? Eğitim alan öğrenci sayısı cumartesi günü de 3 olacaktır arkadaşlar. Hemen 3'ü de belirttim. Benim genel tablom bu şekilde olacak ve kişileri buradaki sayılara bağlı olarak yazacağız arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bunu da yazdık. Bu kontenjanları belirlemek soruyu çözmek demektir. Bu kontenjanlar belirlenmeden soruyu çözemezsiniz. Bu yüzden lütfen önce bunları bu şekilde sayısal kısımları belirtelim. Ardından içeriği dolduralım. İçeriye de isimleri yazacaksınız. Mesela cumartesiye 3 kişiyi yazacağım ama hangi kursa gitmişler bilmiyorum. Pazara 4 kişi yazacağım ama hangi kursa gittiklerini bilmiyorum. Ya da şöyle düşünün. Gitarda 3 kişi var. Bunlar cumartesi mi eğitim alıyor, pazar mı eğitim alıyor onu da bilmiyorum. Yavaş yavaş bize verilen bilgiler doğrultusunda bunları dolduralım. Jale ve Mine aynı gün farklı enstrüman üzerine eğitim almışlardır. Şimdi Jale ve Mine aynı gün. Cumartesi de olur, pazarda olur. Yalnız enstrüman farklı. Bunu içeri yazamıyorum. İçeri yazamıyorsam dışarıda yazmam lazım. Jale ve Mine. Şöyle paketlemek durumundayız. Jale ve Mine. Arkadaşlar bunlar ne diyor? Bakın Jale ve Mine için. Hemen farklı bir renk kullanayım. Aynı gün, aynı gün. Sonra ne diyoruz arkadaşlar? Farklı enstrüman. Aynı gün farklı enstrüman. Farklı renklerle yazıyorum ki sizler de daha net görün. Aynı gün farklı enstrüman. Bu benim birinci paketim. Gelelim diğerine. Bu tamam. Diğeri ne diyor arkadaşlar? Kemal ve Nida farklı günlerde aynı enstrüman. Kim? Kemal ve Nida. Kemal ve Nida. Bunlar için ne deniyor? Hemen gün kısmını yeşille, enstrüman kısmını maviyle yazayım. Farklı günler. Farklı gün, aynı enstrüman. Evet, bunu da belirtelim. Aynı enstrüman.
Bunu da işledik. Özge ve Jale aynı gün gitar eğitimi almaktadır. Şimdi Özge ve Jale ne eğitimi alıyor? Gitar eğitimi alıyor. Özge, Jale nereye yazılacak? Gitara, ama aynı gün. Hemen şöyle diyoruz. Aynı gün enstrüman olarak neyi kullanıyorlar? Gitarı. Yani gitar eğitimi alıyorlar. Bunu da bu şekliyle belirttik arkadaşlar. Lemi cumartesi günü bağlama eğitimi alıyor. Şimdi kesin olan bir bilgi varsa kesin olan bilgiyi içeri direkt yazıyoruz. Lemi bağlama eğitimi alıyor. Bağlamada iki kişi vardı ve cumartesi günü olduğunu belirtmişler. Bunu da yazdı. Şimdi arkadaşlar bize verilenleri nasıl yerleştireceğiz? Şimdi Lemi'yi bağlamaya yazdığıma göre bağlamada bir kontenjanım var. Lemi'yi cumartesiye yazdığıma göre cumartesi de 3 kontenjan vardı. Biri Lemi ile doldu, geriye 2 kontenjan kaldı. Ama bunların gitarda mı utta mı olduğuna şu an net karar veremiyoruz. Yukarıdakilere bir bakalım şimdi. Jale ve Mine aynı gün farklı enstrüman. Şimdi Jale ve Mine'yi ben cumartesiye yazarsam, şöyle düşünün. Cumartesiye yazarsam 3'ü tamamlamış olurum değil mi? Lemi ile beraber 3 olur. Peki Kemal ve Nida farklı günlerdeyse bunlardan biri cumartesi, biri pazardır. O zaman cumartesinin kontenjanı 4'e çıkar. Bu yüzden arkadaşlar Jale ve Mine aynı gün diyor ya, aynı gün ama hangi gündür? Netleşti değil mi? Pazar günü. Pazar olduğu netleşti. Bakın pazar günü farklı enstrüman alacaklardır. Sayılara bakarak, kontenjanlara bakarak o sayılar bizi ilgilendiriyor. Pazar günü enstrümanı çözemiyoruz. Kemal ve Nida farklı gün aynı enstrümanı çalıyor. Özge ve Jale aynı gün gitar dersindedir. Şimdi Özge ve Jale'yi, bakın bu sefer Özge ve Jale'den hareket edelim. Aynı gün olursa ben Özge ve Jale'yi cumartesiye yazarsam, aynı gün diyor ya, cumartesiye yazdığımı düşünelim. Özge ve Jale cumartesi. Peki Kemal ve Nida farklı günlerdeyse bunlardan biri de cumartesiye gelir mi? Ya Kemal ya da nedir? Nida gelecektir. Etti mi size 3? 3. Bir de Lemi var. Cumartesi de 4 oluyor. Cumartesinin kontenjanı kaçtı? 3 idi. O zaman Özge ve Jale kesinlikle nerededir arkadaşlar? Sayılara baktığım zaman pazar gününde eğitim almıştır. Pazar günü verilen eğitimi alacaktır. Gitar dediğine göre ben hemen pazar günü şuraya Özge ve Jale'yi yazar mıyım? Özge ve Jale buradadır. Peki size şunu göstermek istiyorum. Şunu fark edebildiniz mi? Jale burada da var. Şurada bakın Jale var. Burada da Jale var. Jale ve Mine aynı gün farklı enstrüman. Jale pazar günü gitar eğitimi alıyorsa Mine hangi eğitimi almıştır? Mine de arkadaşlar farklı bir enstrüman ama pazar günü olduğunu biliyorum. Neden? Aynı gün diyor. O zaman bunlar pazar. Zaten pazar olduğunu netleştirmiş miydik? Netleştirmiştik. Farklı açılardan yakalamanızı istediğim için arkadaşlar bu şekilde bir anlatım sergiliyorum. Mine'nin pazar günü olduğunu da zaten netleştirmiştik. Eğer birinci etapta netleştirmiş olmazsanız şu an Özge ve Jale'yi pazara yazdıktan sonra netleşmiş oluyor. Kemal ve Nida farklı gün aynı enstrüman diyor. Şimdi arkadaşlar şöyle yaklaşın olaya. Gitarda kaç kişi var? 3 kişi var. Kemal ve Nida'yı buraya yazarsam, birini cumartesiye birini pazara yazarsam kontenjanım 4 oluyor. O zaman gitara yazamıyorum. Lemi'nin oraya yani bağlamaya yazabiliyor muyum Kemal ve Nida'yı? Farklı günler aynı enstrüman. Bağlamayı Lemi almış, bağlamada 2 kişi var. Bu da olmuyor. O zaman Kemal ve Nida'nın yazılabileceği tek bir yer var. O da nedir arkadaşlar? Ut kursudur. Kemal ve Nida'yı buraya yazıyoruz. Yalnız kim pazar günü geliyor, kim cumartesi belli değil. Ne yapıyoruz? Böyle çift yönlü okla bunlar yer değiştirebilir diyoruz. Şimdi sayılara baktığımızda arkadaşlar gitarda 3 kişi var. İkisini yazmışım. Cumartesi de 3 kişi var. 2 kişiyi yazmışım. Yazmadığımız kim var? Mine var mı? Mine'ye dikkat edin. Mine'yi kullanmadık. Mine nereye yazılabilir? Mine böyle bir durumda arkadaşlar Jale ile aynı günde olacak ama farklı enstrümanı çalacak. O zaman Mine'yi biz nereye yazarız? Bir tek yer kalıyor arkadaşlar. Bağlamanın 2 olması da gerekiyor. Bakın 2. O zaman Mine kesinlikle bağlamadadır diyoruz. Peki şimdi pazarın 4'ünü yaptık mı? 4 kontenjan vardı. 4 kişiyi yazdım. Cumartesi de 3 kontenjan vardı. İkisini yazdım. Üçüncüyü nereye yazacağım? Dikkat edin, gitarda 3 kişi vardı. İkisi, biri Özge, biri Jale olduğuna göre üçüncü kişi de kesinlikle cumartesi gitara gelen İlyas'tır. Tablomuz bu şekilde olacak arkadaşlar. Bu tabloya bakarak şimdi soruları çözümlemeye çalışalım.
Evet arkadaşlar, şimdi 43. soruya bu çerçevede, bu tabloya bağlı olarak bakalım. Buna göre 1. İlyas, 2. Mine, 3. Nida adlı öğrencilerden hangileri ut eğitimi almıştır? Ne eğitimi? Ut eğitimi. Hemen ut eğitimine bakıyoruz. Şurası kimler almış? Kemal ve Nida. İlyas olamıyor, Mine olamıyor, Nida oluyor. Bir de Kemal olacaktı. Burada yer almıyor. O zaman cevabımız yalnız 3, yani C şıkkıdır. Devam edelim sorularımıza. 44. soruya geldiğimizde diyor ki buna göre İlyas, Jale, Kemal adlı öğrencilerden hangileri enstrüman eğitimini cumartesi günü alıyor olabilir? Cumartesiye bakıyoruz. İlyas cumartesi alıyor. Jale'ye baktığımızda Jale pazar günü enstrüman eğitimi alıyor. Kemal'e baktığımızda Kemal cumartesi de olabilir, pazarda olabilir. Zaten soru alıyor olabilir şeklinde gelmiş. O zaman Kemal'i de bu işin içine dahil edebiliriz. Yani 44. sorumuzun cevabı 1 ve 3, yani D şıkkı olacaktır. 45. soruya geldiğimizde diyor ki tüm öğrencilerin kurs günleri ve enstrümanlarının tam olarak belirlenebilmesi için aşağıdakilerden hangisinin bilinmesi yeterlidir? Neyi istiyor benden? Tüm öğrencilerin kurs günlerini istiyor. Bir de enstrümanlarını tam olarak bilmem gerekiyor. Bunları istiyor. Neyi belirlersem hepsi tam olarak ortaya çıkacaktır. A. İlyas ve Lemi'nin aynı gün eğitim aldığının bilinmesi yeterli mi? Zaten cumartesi günü eğitim aldıklarını görebiliyoruz. Bakın İlyas, Lemi. Bu yeterli değil. Lemi ve Nida'nın aynı gün eğitim aldığının bilinmesi. Lemi ve Nida'yı aynı güne yazarsam arkadaşlar bakın şuraya Nida yazarım, şuraya da Kemal yazarım ve bütün olay çözülmüş olur. O zaman arkadaşlar hepsinin belirlenebilmesi için B şıkkında yazanın bilinmesi yeterlidir. Yani Lemi ve Nida'nın aynı gün eğitim aldığının bilinmesi yeterli olacaktır. 45. sorunun cevabı B olur. 46. sorudayız arkadaşlar. Diyor ki Kemal'in Özge ile aynı gün eğitim aldığı biliniyorsa aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Kemal'in Özge ile aynı gün eğitim aldığı biliniyorsa Özge hangi gün eğitim alıyor? Bakıyoruz Özge pazar günü eğitim alıyor değil mi? O zaman buradaki yer değiştirir ortadan kaldırıyoruz. Nida yerine Kemal yazıyoruz. Özge ile aynı gün oluyor. O zaman Nida'yı nereye yazacağım? Nida'yı ise cumartesiye yazacağım. Yani şöyle bir tablo ortaya çıkıyor. Kemal pazar günü ut dersi, ut eğitimi alıyor. Nida cumartesi günü ut eğitimi alıyor. Evet, hangisi doğrudur diyor.
A. İlyas cumartesi günü bağlama eğitimi almaktadır. İlyas cumartesi günü eğitim alıyor da bağlama değil. Dikkat ederseniz nedir? Gitar eğitimi alıyor. O zaman arkadaşlar bu yanlış bir ifadedir. İlyas pazar günü, bakın İlyas pazar günü değil cumartesi günüydü. Direkt eliyoruz. C. Mine cumartesi günü ut eğitimi almaktadır. Bakıyoruz Mine'ye. Mine arkadaşlar pazar günü bağlama eğitimi alıyor. O zaman bu da yanlıştır. D şıkkına bakıyoruz. Nida pazar günü bağlama eğitimi alıyor. Nida'yı nereye yazmıştık dikkat ederseniz arkadaşlar? Cumartesiye yazmıştık. O zaman pazar günü olması da yanlış. Bağlama eğitimi alması da yanlış. Çünkü ut eğitimi alıyor. Nida cumartesi günü ut eğitimi almaktadır. Baktığımızda arkadaşlar Nida'yı cumartesiye yazmıştık. Bir de ut eğitimi alıyor. Yani burada doğru cevap E şıkkı olacaktır. Soruyu bu şekilde çözmemiz gerekiyordu arkadaşlar.